Never let it go. Lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot. Do not miss your chance to blow.
Ben de yapamadım.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yanımda bugün Yusuf Bey mi, Yusuf Reis mi? Yusuf Reis var. Ve söz verdiğim gibi çekiyorum arkadaşlar. Ne yapacağız?
Abi o değil, çabuk oy ver. Ee, vallahi ben de bilmiyorum ki.
Ayı.
Ne çıktı lan?
Zombi. Zombi çıktı ya.
Zombi mi? Abi zombi nasıl yapalım biz?
Ya zombi çıktı ya.
Öncelikle
Sen altı bir değiştir, sen altı bir değiştir. Çimen yap altı sen. Sen bir çimen yap altı.
bir dakika, bir şey deneyeceğim aslında.
<laughs> Çok komiksin oğlum.
Abi, abi. Lan benim video niye kayıttan çıktı?
Bilmiyorum vallahi senin video.
Boklu. Oha. Bilgisayarda yer kalmamış lan. dokuz yüz doksan megabayt boş değil.
<laughs>
Abi yirmi dokuz gigabayt şu video renderlamadım ya kaldı. Neyse sen çek. Ee, sen devam et videona kardeşim.
Vallahi <laughs> render mi?
Tamam.
Render ne demek lan? <laughs>
dört dakikamız kaldı.
Evet abi. Abicim diyorum ya. Allah kahretmesin beni.
Ya o
Oğlum niye beş tane ayak yapıyorsun? beş tane şey.
ya
<laughs>
tamam tamam. Sakin sakin. Sakiniz.
Evet arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Kim bilebilir. <laughs>
Ya Yusuf sus ya.
Tamam tamam sakin. Çıkma.
Gördüğünüz gibi kopya çekiyoruz. Yusuf sen yap ya.
Kopya ne yapıyorum kanka?
Ben buraya yatıyorum. Ben yayınlardakine bakayım. Bu taraf.
Açık mavi blok lazım. Şey, Diamond'dan yapayım mı lan?
Hayır sakın. Sakın rezil oluruz sakın.
Yok lan.
Bu ne ya? Hiç kimse bir şey yapmıyor. Ha, burada bir şeyler var.
Geri zekalı çünkü. Bak birinci birincimiz olacağız yani.
Oo, bak burayı çok güzel yapıyor Yusuf. Güzel yap Yusuf. Bak öyle pixel art yapma lan.
Kopya çek kanka. Kanka kopya çek. Ne yapayım oğlum?
İkili yap. Pixel art yapma.
Kilim yapayım.
Pixel art yapma.
Gel, o zaman gel, gel bir dakika gel. Şöyle e, şey yap az. Ah gel. Şöyle üç boyutlu yap. Gel.
Aynen işte.
Şurayı şöyle doldur sen.
O ne lan?
Ya oğlum şurayı doldur.
Telefona mı? Bekle.
User joined your channel.
Beyler. Evet, Göktuğ Emacı.
Kim geldi? Ha. Video iyice gitti hacı.
Tamam kapatma kapatma lan. Bizden Göktuğ.
Aynen.
Ne oldu ki?
Göktuğ'a da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
Hangi ne oluyor la?
Şey yok değil mi? Videodayız da biz Minecraft videosu.
Anam ezikler.
Ezik diyor.
Oğlum ellerini, ellerini nasıl yapacağız?
Daha Minecraft alamayan fakir.
Premium sev sevsem alırdım zaten.
Ya oğlum şu zombiye söyle kollarını indirsin, göremiyorum.
Bir
<laughs>
<laughs> Şu kollarını nasıl yapacağız?
Vallahi ben daha taşı bulamadım ya. Hangi taşı kullandın ya sen?
La oğlum mouse'un orta tuşuna tıkla, o taşın üzerine gel.
Lan oğlum sen bu ne lan? Sen ne yaptın arkadaş?
Yapacağın işe oğlum ya. Kim bilebilir ya aman telif girmesin videona. Göksu Mehmet abi ayrılmış biliyor musun?
Evet.
Neden ayrıldı ki ya?
Sence?
Çok konuşuyorsunuz diye ayrılmış biliyor musun?
Hep senin yüzünden.
Ben ne bileyim Allah'ım ya.
Ay ay.
User left your channel.
Arkadaşlar bak söz verdiğim gibi.
Lan iki dakika kalmış. Ya oğlum arkasını da yapacaksın işte ya.
<laughs>
Ya oğlum şu bu bak. Lan incecik bacak olmayacak işte. E, tamam elleme. Tek piksel art olsun ya. Allah kahretsin ya.
Bu ne lan? Oğlum ellerini düz yap.
Heh.
Yusuf kardeş düz bak nasıl olacak biliyor musun?
Lan, lan düz nasıl olacak?
Light Blue mu?
Bir de bunun ağzına kan gibi bir efekt koy.
The Walking Dead yapalım.
Ya iki dakika şey oğlum ya şey.
The Walking Dead yapalım istiyorsan.
Ya oğlum yapma yapma. İki dakika kaldı, yapamayız.
Oğlum böyle. Neyse tamam. Bak ben bunla bak ben Selim abi gibi bunların uçlarına bir şey koymalıyım. Ne koyalım? Aa bak siyah siyah şeyler var. Siyah koyalım. Yok. Bunlardan koyalım. Ay ay.
kırk saniyede ben yapabilir miyim? Kim hiç aman. Abi bu videoyu Ahmet abi izlerse var ya kesin.
<laughs> Yırtılır ya.
Şey ama şey ama video full böyle gidiyor.
<laughs>
Oğlum şunu yardım et. yirmi saniye kaldı.
Lan.
Göz koy şuna. Şu zombiye göz yap. Oğlum çık şu yukarıya. Aa, on beş saniye. Oğlum göz. <laughs> Kömür gözlüğüm.
Bekle.
Kömür gözlüğüm. Kömür lan on saniye.
Hayır.
Yaptım. Son anda.
Yaptım.
Son anda. Son saniye.
<laughs>
Ama ilk bizim. <laughs> Abi bizim neymiş lan?
Bu değil, bu değil.
Abi süper.
Abi ben ooo ben tamam, ben buna pup verdim. Bu ne ya?
Al işte. Bu ne, ne zombi?
Ya emek hırsızları ya.
Parti mi veriyorsun?
<laughs>
Abi, zombi partisi mi bu ne?
Emek hırsızları. Yusuf. Yusuf.
<laughs>
Yusuf yalnız var ya bak. Ben göz yap deyince ben arkaya iki tane göz yap dedim.
Ciddi misin?
Ciddi. <laughs>
Abi bunlar da arkaya yapmışlar. Of. Abi adamlar size zombi partisi vermişler.
Bu ne ya? Arkadaş. Lan oğlum kapat şunu.
<laughs> Telif girecek şimdi. Yok lan yirmi sa- yirmi beş saniye geçmeyince telif gelmez.
Allah Allah. Yok olsun ya. Oğlum bu ne lan? Sürü,
Ya bir de yağmur yağmışlar sanki var ya.
sürü çizmişler arkadaş.
Ya ben giriyorum ya buraya. Aha bizimki.
Aha bak görüyor musun gözleri? <laughs> Böyle arkadaki gözlere bak.
Abi Legendary. Abi milletin de süper var. Oha herkes de var. Ya bir git abi Allah aşkına. Abi herkes ben kazanayım diye süper basarsa ne olur?
Zaten ben yapıyorum ya.
Ben de öyle yaptım.
<laughs>
Heh, bunlar sanki zombi mi yapıyorlar?
Oo yok yok yok. Da bitirememiş.
Yok süper pup.
Ama bitirememiş işte.
Kim bir şey. Bu ne ya?
Ya bak şir, şirin yapmak için pembeyi koyuyorlar ya, sinir ediyorlar.
Bu.
Bak şirin yapmak için pembeyi koyuyorlar arkadaş.
Al.
Bu ne? Oha. Ne yaptınız oğlum siz?
E işte ben de böyle diyordum bak böyle kafası süper pup.
Bu ne?
İyiyim bir şey aman.
Kek götürüyor.
Pek götürülmez.
Bir de dil çıkarmış. on ikinciyiz lan. on ikinci ne lan? <gasps> Aa,
Ben köşeye geçip ağlayacağım.
on ikinciyiz abi.
Ya Allah aşkına on iki nedir ya? Bu nedir arkadaş ya? Bir tane, bir tane daha gidelim.
Neyse arkadaşlar, ikinci bölüme az sonra görüşürüz.
Pardon vallahi.
Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz.
Dur. Pickaxe, pickaxe, pickaxe ver. Pickaxe ver.
Verdim de neyi yarayacak? Ice cream.
Buna ya dondurma ya.
Of ya.
<laughs> Ya dondurmayı nasıl yapalım biz ya? Hadi Maraş dondurma.
Nasıl bir fikir var aklımda?
Vallahi.
Şu an Google'a dondurma yazıyor arkadaş.
<laughs>
Dondurma Minecraft yazmış şu an.
Yer, yerlere kuarts yapsana sen.
Bir dakika ben de yazıyorum şu an.
Yok ben yazmıyorum.
Dondurma Minecraft dedim. Dondurma arabası mı yapsak lan?
Buldum.
Oo.
Maraş dondurması yapalım. Şu araba oluyor yani.
Ya ne arabası oğlum? <laughs> Araba yok oğlum bizim Maraş'ta.
Külah, ilk külah yapalım.
Tamam tamam. Sen bana güven. Bana güven sen.
Ben sana güveniyorum. Hadi, hadi sana güveniyorum.
Hadi hadi bana güven.
Külahı neyle yapıyoruz?
Öncelikle külahımızı ben de bir çekil arkadaş.
Bence şu. O ne lan? O külah mı?
He. Vallahi külah uygun bence, çizgili.
Tahta. <laughs> Tahta külah.
Lan burada tahta külah mı yapalım ne?
Tamam arkadaş, bir de ben yapayım.
Aynen oğlum, iki tane yapalım işte, sana ben yap. Ben makro basıyorum, çaktırma.
Bak ne?
Ben makro ile yapıyorum.
Seni reportlayacağım. Ben devas.
Baksana.
Ben devasa bir şey yapacağım arkadaş.
Ben şu an YouTube'dan bakıyorum. Kim bilebilir?
Buradan Ahmet abiye selamlar.
Bu videoyu izliyorsa eğer, ama izlemiyor.
İzliyordur ya, izler.
Atarız linkini, izletiriz yani, sıkıntı yok.
Aynen.
Benimki külahtan çok. Hadi bakalım nasıl külah olacaksa bu.
Benimki galiba biraz benziyor. Yalnız. Bu ne ya? Bu ne ya?
Bekle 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 bekle. Vallahi ol- oluyor lan. Yapıyorum lan harbiden. Dur dur, burayı az daha uzatmak lazım.
Büyük başarı. Evet arka, arkadaşlar, Yusuf'u tebrik ediyoruz.
Yok yok, külaha benzedi onu diyor.
Bu başarısından dolayı.
Ama geniş bir külah oldu tabi. Kilolu külah. Ara senin alanını da fethetmiş oldum. Kusura bakma.
Ya oğlum sen benim alanıma niye giriyorsun lan? Değişik.
Daha bu tarafa doğru da yapacağım oğlum.
Tabi tabi tabi.
Kim bilebilir aman.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. Ee, Ahmet abi. Can adlı arkadaşımızı e, T S'den e, ya banlar mısın Şaman?
Oo, benimki efsane oluyor ya.
Seninkine bak, benimkine bak ya. Kim kimi koparıyor oluyor oğlum burada.
O ne lan?
Ya on bekle yapıyoruz işte ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
<laughs> Ne lan?
yedi kat.
Bak. Oo, benimki efsane oluyor yalnız ha.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Vallahi bak. Yalnız sen bir gitsene ya. Arkadaş sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum. Şimdi ya. Sen Almanya'da oturuyorsun değil mi?
Sen
Aman Belçika'da.
He. Bu arada sen videoda mısın?
Hayır.
Neden?
Niye? Niye olayım videoda?
Niye olma?
Bilgisayarımda yer yok. yirmi dokuz gigabayt video çekersen.
Fakir. <laughs>
Ben, bak o on beş tane video stokta. Hepsi otuz gigabayt. Hesapla buradan şimdi. Hadi matematik hocana selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bu arada arkadaşlar mouse'um çok ses çıkarıyor.
Ya benimki harbiden oldu la. Güzel oldu yalnız ha.
Mouse'um çok ses çıkarıyor.
Kim bilebilir.
Biliyorum.
Dondurma yapan.
Ama
Hah.
işte
Ya nasıl oldu Allah aşkına bak.
on euroluk mouse.
Daha benzemedi mi lan? Ya tamam geniş olmuş olabilir yani biraz. Vallahi benzedi lan. Hadi al şurayı da kırayım da. Yap. Dur bir katı yok edeyim.
Abi ama nasıl oluyor? Oo, çok güzel.
Oo. Makroya bak lan. Kim bilebilir. Şimdi dondurmayı nasıl yapacağız? Lan bir dakika kaldı. Karla yapacağım ben. Gerizekalı neyle yapılır?
Oo, bir dakika. Abi çabuk. Sen yerleri değiştirmedin mi?
Neyini değiştireceğim oğlum?
Kuars yapacaksın.
Aa.
İdiot musun ya?
Hayır. Zekiyim.
Helal.
Thug life, thug life. Yeah, badeng deden deden deden.
Tamam, ben bunu editler Thug Life yaparım.
Nerede senin deden?
<laughs> Tövbe estağfurullah tövbe.
Badeng deden deden neden nerede senin deden? Burada e, külah e, isyan etmiş. Yerim yok lan. Aa, on beş saniye.
Has! Çabuk çilekli çilekli çilekli. Çilekli. Çabuk. Çabuk.
Efektler. Lan sağ tıkla.
Abi.
Allah be, yapamadım ya.
Beni bak. Bu ne?
Ya bu ne abi, süper poop al. Direkt veririm abi, hiç bak. Dondurma yaptı zaman ağaç yapmış ya.
Bak güya yandan akıyor.
Oo bak ben de bu kar efektini verecektim son ya.
Oo çok güzel. Ben buna okey veriyorum abi.
<laughs> Çok güzel, okey veriyorum.
Bu ne lan? Dondurma dersi mi? Anlamadım. Dondurma der Dondurma dersi veriyor.
Dondurmacı herhalde. Dondurmacı herhalde. Ya bu ne? Ya bu ne bu ne? Ya dondurma mı yiyor?
Kek parçasına benziyor.
Sah. İnsan bir külah yapar altına. Da külah yapmaya çalışıyor.
Ne? Ne?
Yeah, ne vereyim.
Miau. Bu arada ben sesini kapattım onların ya. Çok.
Aa bak dondurma arabası yapmış. Abi güzel bak.
Oo.
Ben buna good veririm lan.
Okey. Ben buna okey veriyorum.
Helal olsun yani.
Bu ne?
Oo.
Güya kenarından akıyor.
Para.
Yok ya.
Hop.
Süper popo.
Vay.
Miau.
Vay.
Of. Bu efsane ya.
Okey vereyim ben buna.
Ben buna epic veririm arkadaşlar. Yok.
Lan ver oğlum.
Good verdim. Yan, yamukmuş.
Sonra
Bu ne lan?
bu ne oğlum ya? Bak bu süper poop. A- adamlar içinde spawn oldu.
<laughs> Bu ne ya? Balon mu yap?
Bak ben neredeyim?
Balon mu yapmış? Bu ne ya?
Ya, nasıl ice cream anlayışı bu ya?
Oo. Babayla kız. Abi ben buna good veririm. Oh mikrofon gitti.
Tavayla kız. Aa, bunlar da bizimki.
Abi legendary. Oo birinin elinde epic görüyorum.
Oha birinde de Legendary var. Oha Legendary bastı biri.
Benim Allah razı olsun.
Yeminle Legendary bastı lan. Sarıydı.
Yazsaydın lan we are YouTubers diye. <laughs> Bu ne ya? Böyle külah mı olur arkadaş? Böyle şey mi yapılır ya? Ah! Bu birinci oldu.
Dokuzuncu olduk. Lan bu ne ya?
Ya valla emek emek hırsız ya.
Emek olur ya.
Bu arkadaş bu ne ya? Bu ne ya? İki göz, Allah belanızı vermesin. Dondurmada ağız mı olur lan?
<laughs>
Neyse abicim kapat videoyu ya, kapat. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Dur bir tane de T N T Games atak.
Tamam onu sonra sonraki videoda atarız.
Ha, yeni bir video.
Aynen. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atarsanız yenileri gelir. Like atmazsanız da yenileri gelir. Yani sonuçta video anlıyor musun? Gelir abicim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.